Merhabalar.
Merhaba Neslihan, merhaba. Nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Renginize hayran kaldım şu anda.
Ay çok mersi. Ben seni çok beğendim. Ne hoş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, nasıl geçeyim?
Böyle alayım. Bu tarafta mutfak, karşıda salon.
Tamam. Mutfağa girebilir miyim?
Tabii ki.
Evet, yeni haftanın ilk yarışmacısı Neslihan. Ve Neslihan'ın mutfağı mı? Senin evin mi burası?
Evet, benim evim.
Gelsene yanıma biraz sohbet edelim. Ne var ne yok, nasıl geçti?
Tabii ki. İyiyim. Çok heyecanlıydım.
Heyecanlıydın.
Son dakika her şeyi yetiştirdim.
Her şey bitti.
Yetiştireceğimden emindim. Son dakika yetiştirdim ama.
Çok güzel. Şu çiçeği bir, siz görmüşsünüz de ben ilk defa görüyorum. Şu detay sanki az sonra bir nişan, bir kına gecesi, bir şey gibi böyle bir çok özenmişsin, çok güzel hazırlanmışsın.
Evet. Evet. Sizin için.
Çok teşekkür ederim. Evet Neslihan'cığım, kaç çocuk var?
3 oğlum var.
Maşallah. Ay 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 ay, üç oğlan.
<laughs> Sakin sakin.
Bir de eşin, dört erkekle nasıl uğraştın? Kaç yıllık evlisin?
26 yıllık evliyim.
Maşallah. Çok genç.
25 yaşında oğlum var.
Ne? Ay dur bir şöyle bayıl.
24 yaşında bir oğlum.
Ay şöyle bir bayılayım.
<laughs> Yavaş yavaş anlatayım değil mi?
Maşallah.
<laughs> Evet.
Çok erken evlenmişsin. Öyle diyorum çünkü genç bir hanımefendi görüyorum ben burada.
Evet.
25 yaşında oğlun.
<laughs> Evet.
Evlense sen babaanne olacaksın yani.
Kesinlikle.
Allah korusun, dur daha babaanne olmaya.
Daha hazır değilim. Hazır değilim bunun için.
Sen ne yiyorsun, içiyorsun tatlışkom? Şu cildi var mı bir botoks, detoks, bir şey toks?
Hayır. Hayır.
Vallahi bak gerçekten de. Yani şöyle hafif var, hafif hepimizde var.
Teşekkür ederim. O kadarcık da olacak.
Ama bu kadarcık da olacak ama 3 çocuk annesi maşallah. Bugün de inşallah güzel yemekler çıkaracak.
Evet.
Tatları, lezzetleri harika.
Harika. Harika.
İnşallah her şey güzel olacak ve 15.000 TL nereye gidecek Neslihan?
Evet. Oğlum için kullanmak istiyorum bu parayı.
Ne, üniversite mi? İş mi kuracak?
Hayır. Oğlum single çıkarıyor. Bu parayı burada.
Aa!
Evet.
Şarkıcı mı oğlun? Ne tür müzik okuyor?
Evet. Evet. Okumuyor. Kendi müzik yapıyor. 2 yıl.
Ha ben konservatuar, hafif batı müziği olabilir, klasik Türk.
Hayır, yok konserlerine. Ya aslında orada başladı, ilk liseyle başladı, liseden sonra çıktı dışarıda okumaya başladı falan derken sahne almaya başladı.
Evet. Evet.
Derken enstrüman çalmaya başladı. Bu şekilde yol aldı.
Aa ne güzel. Single'ı geldi, single çıkaracak. İsmi ne?
Evet. Batuhan Şengül.
Batuhan pek yakında piyasalarda esip gürleyecek inşallah.
Evet, inşallah Allah'ın izniyle.
Hadi ona da sanat hayatında şimdiden başarılar dileyelim.
Amin. Sağ olun.
Ay geldi mi? Gördük mü biz onu çekim öncesi?
Yok.
Şarkısını da dur çok merak ediyorum, ben de izleyeceğim.
Şarkıda söyledi. Evet.
Peki şimdi menüye bir baktım da yeni haftanın ilk yarışmacısında iddialı bir menü görüyorum ben.
Evet.
Azerbaycanlı birisi var mı?
Gelinimiz Azerbaycanlı.
Gelininiz.
Evet, erkek kardeşimin hanımı.
Evet.
Onda yedim. Çok beğendim o çorbayı.
Doyga.
Evet.
Dolga çorbası. Bizim Toyga'ya benziyor mu Toyga çorbasına acaba?
Evet. Evet.
Ha bak oradan bildim.
Evet. Evet, evet.
Efendim pırasa sarması var.
Evet.
Kendileri burada mı, rahatsız etmesek?
<laughs>
Müsait midir bir görsek kendisiyle bir tanışsak?
Burada.
Nerede? Onu çok merak ediyorum.
Çorbam burada.
Çorbayı çok güzel.
Çorbam burada. Çorbamı kapatırsam iyi olacak.
Şeyi görmek istiyorum. Pırasa sarmasını.
Tabii pırasa sarma.
Çünkü benim tahminim pırasaları mı açtın?
Sunumunu
Nasıl yaptın?
pırasam pardon.
Pırasa.
Burada.
Aa pırasalar lahana sarması gibi pırasa sarması.
Evet. Pırasa sarması bu.
Çok güzel. Ne geldi başına?
Burada.
Dur hemen kapatma. Ne geldi başına bunun?
Birazcık yandı.
Azıcık. Şunları koyma kimseye. Kaçar tane koyacaksın?
Tamam. 2 tane, 3 tane.
Ha tamam, bunları verme kimseye. Bu gitmiş sanki birazcık.
Tamam. Evet, o birazcık sıkıntılı oldu.
Evet, Ali Nazik var ara yemek. Ben görünce menüyü Ali Nazik'in burada.
Ali Nazik burada. Burada kıyması ısıtıp da yapacağım.
Ara yemekte. Allah Allah, Allah Allah.
Evet, ara sıcakta yapacağım. Ara sıcakta.
Antepli kim? Hele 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 Antepli.
Eşim Antepli. <laughs>
Çok güzel. Sen nerelisin?
Ben de Adana. Adana'da büyüdüm.
Ayda, Adana, Antep, Azerbaycan.
Adanalıyım. Evet.
Peki ama gidelim yarışmacıları çok merak ediyorum.
Biliyorum.
Yeni haftanın ilk yarışmacısı Neslihan birazdan bir lezzet şöleni sunacak bize. İftar da okunacaktır. Onun için buyur geçelim.
Evet.
Hadi sen bana göster, rehberlik et.
Tabii buyurun. Buyurun. Buyurun.
Senin evin tabii. Evet, nefesine merhabalar, merhabalar.
Böyle alayım sizi.
Efendim. I'm from Dubai.
Hoş geldiniz.
Dubai to Çekmeköy.
<laughs> Evet.
Evet, hoş bulduk. Masan da tamam.
Evet. Elimden geldiğince tamamladım.
Aa, ne kadar güzelmiş şu. Vallahi her şeyi yetiştirmişsin. Tebrik ediyorum.
Oğlum bana sürpriz yapmış çiçeğimi.
Şimdiye kadar her şey güzel gitmiş. Aa, oğlum Batuhan mı?
Oğlum, büyük oğlum sürpriz yapmış bana, göndermiş bugün için.
Büyük. Aa, ne güzel, ne güzel. Üç erkek evlat daha oradan mı?
Bu çiçek de oradan.
Ne güzel, ne ince düşmüşler annelerine, değil mi?
Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Ben kapıya bakayım.
Hadi bak bakalım, al yarışmacıları.
Merhabalar.
Merhabalar.
Buyurun Suna Hanım.
Merhabalar Neslihan Hanım.
Alayım çantanızı.
Buyurun.
Montunuzu da alayım. Buyurun.
Merhaba, öyle mi geçiyoruz?
Salona doğru alayım sizi.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Aa, merhaba Suna, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim siz?
Ben de iyiyim. İlk sen mi geldin?
Evet, ilk ben geldim.
Gel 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 otur o zaman.
Şöyle geçeyim.
Geç bakalım, geç bakalım. Suna. Ay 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 Suna, gerçek sarışınmışsın.
Kumralım.
Kumralsın.
Evet. Tam sarışına çevirdim kendimi.
Evet. Tam sarışın oldun.
<laughs> Evet.
Nereden geliyorsun?
Halkalı Atakent.
Halkalı Atakent. Nerelisin aslen?
Bingöl Kiğılıyım.
Bekar mısın?
Hayır, evliyim.
Aa!
15 yaşında da oğlum var.
Neslihan da 26 yıllık evliymiş. İnanabiliyor musun?
Evet, maşallah, evet.
Onda 25 yaşında 3 tane oğlu. Senin de oğlun var.
Evet.
Aa ne güzel, ne güzel. İyi iyi. Nasıl yemekle aran?
Çok iyi ama Zuhal Hanım sizi gördüm, çok heyecanlandım ya.
Vallahi.
Biz ailecek sizi çok seviyoruz.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim.
Annem falan, ablam sizi çok seviyor.
Annene, bütün ailene benden selamlar.
Evet, şu an Aydın Nazilli'de herkes sizi izliyor. Ailem Ege'de oturuyor.
Aa, Aydın'a da selam olsun o zaman.
Evet, çok bütün herkes şu an sizi izliyor, çok seviyor sizi.
Sevdiğimiz şehir. Benden herkese selamlar, sevgiler.
Evet.
Merhabalar. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Merhabalar, iyi akşamlar. Hoş buldum. Yavuz ben.
Memnun oldum Neslihan.
Ben de memnun oldum.
Buyurun. Alayım montunuzu.
Şöyle hemen montumu vereyim.
Bugünkü menüyü duydun mu?
Duydum.
Nasıl?
Çok karışık.
Karışık.
Hem karışık hem de çok basit.
Basit.
Evet.
Evet, haftanın ilk basit yorumu Suna'dan gel. Kolay da bari, pratik de bari.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Yavuz merhaba.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Gel Yavuz gel. Yavuz da gömleği giriş yaptı.
Yavuz nereden geliyorsun?
Ben İstanbul Beylikdüzü'nde oturuyorum. Aslen Hataylıyım.
Nerelisin? Ay Hatay'a da bir selamlar, sevgiler.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
Tanıştınız mı Suna?
Ben de Yavuz, memnun oldum Suna Hanım.
Memnun oldum Suna ben.
Evet. Yavuzcuğum ne iş yapıyorsun?
Ben güzellik uzmanıyım.
Güzellik uzmanı.
Evet.
Aa dur şimdi dur. Demin daha onu konuşuyorduk. Bak karşında 26 yıllık bir kadın var.
Evet.
25 <laughs> yaşında oğlu var.
Evet.
Maşallah.
Evet, sağ olun.
Maşallah. Dedim ki ne yiyorsun ne içiyorsun, cildir kapı çaldı galiba.
Evet, bakayım kapıya.
Sen neler yapıyorsun güzellik uzmanı olarak?
Ben lazer, cilt bakımı, dolgu, botoks hepsi evet.
Oh oh oh.
Buyurun. Hoş geldiniz Işık Hanım.
Merhaba. Merhaba Işık ben.
Merhabalar.
Neslihan Hanım.
Montunuzu alayım.
Sevinirim. Çok teşekkür ederim.
Gürbüz de tam diyordu ki kaz ayaklarım çıktı. Kazın ayağı öyle değil diyordu. Seni hemen düzeltsin.
Çok küçük bir operasyonla. Ay, Gürbüz'ü çok merak ediyordum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Işık.
Hoş bulduk.
Ah Işık girdi içeri vallahi.
Merhaba.
Işık ışık.
<laughs> Nasılsınız Zuhal Hanım?
İyi, sen nasılsın? Ne hoş bir kadın.
Çok memnun oldum. Siz de çok hoşsunuz.
Çok teşekkür. Yavuz, Suna, bak bütün hafta beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Yavuz ben.
Merhabalar.
Merhaba Suna Hanım.
Evet. Işık sen nerelisin?
Ben aslen Batmanlıyım.
Ay Batman'a da selamlar, sevgiler.
<laughs> Evet, selamlar tanıdıklarımıza.
Evet, Yavuz da güzellik uzmanıymış.
Evet.
Aa, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Biz de tam Gürbüz'e yapacağı operasyonları konuşuyorduk.
Ben tekrar kapıya bakayım.
Şeyi ben, sponsoru benim.
Tamam. Ben de sonuna kadar arkasındayım.
Neyse faturayı bana kes.
Buyurun. Merhabalar. Hoş geldiniz Ozan Bey.
Hoş buldum.
Buyurun alayım size. Montunuzu alayım.
Teşekkürler.
Buyurun salona alayım.
Ne lazım Gürbüz'e? Botoks yaptırırız.
Gürbüz'e dolgu lazım, botoks lazım.
Dolgu lazım.
Ben de
Boşluklar var.
Merhabalar.
bakabilir miyim?
Ay dur bir şey. Ay.
Zuhal Hanım.
Ozan hoş geldin.
Hoş buldum.
<laughs> Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Vallahi biz de iyiyiz.
Çok güzelsiniz.
Ne oldu, inşaatın altından falan mı boya moya mı döküldü o kadar kova mı?
<laughs> Yok, hayır.
Ne dön bakayım bir.
<laughs> Şöyle döneyim.
Allah Allah. Yer yer yeşil yer yer. <laughs> Ay hoş geldin, gel otur.
Hoş buldum.
Gerçekten de gelsene Ozan. Sen nereden geldin?
Ben normalde Ankara'dan geliyorum.
Aa Ankara'ya sevgiler selamlar.
Evet.
Orada yaşıyorsun.
Ankara'da yaşıyorum.
Çok neresindesin Ankara'nın?
Çankaya.
Çankaya. Aa, Ankara'da sevdiğimiz şehirlerden. Suna, Işık, Yavuz ve Neslihan. Kadro bu hafta.
Memnun oldum Ozan.
Hem yarışacağız hem
Ben de öyle memnun oldum.
Ben de hepinizden memnun oldum.
tanışacağız. Dakikalar ilerledikçe kaynaşacağız. Efendime söyleyeyim. Hepiniz tekrar hoş geldiniz programımıza. <laughs> Güzel bir hafta olsun diliyorum
İnşallah.
İnşallah.
hepimiz için. Sağlıkla, keyifle,
İnşallah.
İnşallah.
lezzetlerle, bol bol puanlarla geçsin inşallah.
İnşallah.
Evet, yavaş yavaş yarışmaya adapte olalım. Bakın masasına ilk gün yarışmacımızın.
Olalım, ben bakıyorum zaten.
Sen deminden beri ona bak.
Deminden beri bakıyorum.
Evet ben de sana bakıyorum. Biz orada makara kakara yaparken bakıyorum Işık vallahi böyle gözler.
Ama çok karışık yani. Hani o yüzden menü gibi olmuş masada.
Evet.
Zuhal Hanım benim suyum var, bardağım nerede görüyorsunuz?
Yani üzgünüm, üzgünüm yani.
O çiçekten dolayı bu tarafa kaymış biraz. <laughs>
Masanın nesi karışık geldi sana Işık?
Ya renkler çok karışık, ne bileyim çiçek falan alakası.
Niye? Hasır var altta, sarı koymuş, renk atmış bir tane. Güzel bence.
Yani ben çok beğenmedim ya.
Beğenmedin mi? Beğendiremedin masanı. Sen beğendin mi Yavuz?
Ben masa düzenini galiba markadan dolayı bıçağı iç tarafa çevirmediğini düşünüyorum. Bıçaklar her zaman içe bakmalı.
Evet.
Buna takıldım sadece. Masanız evet gerçekten karışık ve masanız biraz küçük gelmiş galiba.
Keşke bir masa alsaydın büyük. Ne yapsın, elinde ne varsa onu kullanacak yani.
Bilemiyorum artık. Masa örtüsünün ben kesinlikle beyaz olmasını ya da krem rengi olmasını tercih ederdim. Çok koyu kalmış.
Ben de. Evet.
Ozan?
Evet.
Ben de masayı birazcık karışık buldum diyebilirim aslında. Maalesef bu yönde.
Maalesef bu yönde. Suna?
Zuhal Hanım görüyorsunuz bardağım burada. İçecek bardağım burada. Bir de çift servis açılmamış.
Evet.
Yani bir de tabaklar ve runnerlar uyumlu değil.
Runner mı?
Ben bir şey sormak istiyorum.
Suplalar.
Suplalar.
Evet.
Kaşıkları neden iki tane koydunuz?
Evet.
Çünkü hem çorbam var. Çorbam yoğurtlu bir çorba. Yemeğim de salçalı bir yemek.
Evet. Evet.
Sulu bir yemek.
Etli değil mi?
O yüzden ikisi
Köfteli.
O yüzden kaşık.
birbirine karışmasın diye kaşıkları iki çift, iki tane koydum.
Anladım. O yüzden tek çatal kullandınız galiba.
Çünkü aslında çorbanız var,
Evet.
Ama
ana yemeğiniz de çorba. Ben öyle
Çorba diyemem yani ona, biraz sulu köfte gibi.
okey.
Yani
yani
Ekşili köfteydi değil mi?
ekşili köfte, evet.
evet, o da çorba gibi.
Hmm,
Peki o zaman Azerbaycan yöresinden bir dolga çorbasıyla başlıyoruz. Şöyle veriyoruz sana
evet.
Evet.
Neslihan'cığım.
Bakalım.
Çorban soğumasın birazdan da.
Aa, peçeteleriniz bez değil.
Bez değil, evet, bez
Evet.
Evet, bunu kullanmışsınız.
kullanmadım. Normal peçete kullandım.
Anladım. Ama bez olmasını tercih ederdim ben.
Bir de Zuhal Hanım ekmeklik sepeti de yok.
Ben de.
Ekmeği de yok.
Evet, onlar son dakikaya kaldığı için ekmeğimi ve içeceklerimi getireceğim.
Ekmek sepeti ve ekmek değil. Evet.
Peki.
Ben kesinlikle kapalı olmasını isterdim bardakların üzerinin.
Ama yani o da çok hoş durmuyor bazen ya öyle şeyle.
Ters çevirmek biraz
Ona uygun bulamayabiliyorlar aynı ebatlarda. O biraz artık zorlamak olur koşulları ama.
Bilmiyorum.
Ya da biz istediğimizde doldurulsaydı.
Bence de öyle olabilirdi çünkü şu anda tozlar bayağı bir var.
Evet, ben de görüyorum.
Bak
Var mı?
Sularda
burada.
Ben de görüyorum. Evet var var.
tozlar var, evet.
Evet var.
Bu şekilde de ben içmek istemem.
Var.
Ne yapalım Ozan? Döksün geri
Değiştirsek
Hayır, öyle bir şey ben...
getirsin.
Gerçekten var ama ben şu an
sevinirim. Gerçekten
Ay sana Allah
görüyorum.
değiştirirsek sevinirim.
Yok.
kolaylıklar versin.
değiştireyim.
Ezan okundu, orucumuzu açalım, ondan sonrasında değiştir hadi bir yudum alın. O kadar ben bir toz moz göremedim ya.
Yok, ben ona takılmadım kesinlikle.
Tozu içtik.
Sadece bardakların kapalı olmasını isterdim.
Yok, benim kameralara doğru daha yakın olduğum için toz bayağı bir belli oluyor.
Evet.
Gerçekten yani arkadaşlar da siz de bakabilirsiniz. Pek içesim geldi.
Şöyle iftariyelikten herkes tabağına almasını rica edeceğim.
Yok, kesinlikle ben de gördüm. Evet.
Tek tek getirebilirse.
Neden iftariyekleri tek tek hazırlamadınız masanın
Evet.
Evet. Yani herkesin.
kenarına?
Böyle kaşıkla herkes tabağını alabilir diye düşündüm.
Kaçar tane alma hakkı?
<laughs> İstediğiniz kadar.
Kendi hakkını
<laughs> İstediğiniz kadar alabilirsiniz.
Yani
Yani ben sınırlandırmak istemedim işin açıkçası.
al bacım.
Kendiniz alabilirsiniz diye düşündüm.
Tamam.
Ben
Ben çorbayı koyayım o zaman, siz iftariyeliklerinizi alırsınız.
Ben şöyle vereyim isterseniz.
Tabii ki.
masa düzenini kesinlikle beğenmedim. Bir davet sofrasına yakışır bir masa değildi. Renk uyumu çok kötüydü mesela. Zaten bardaklar siyahtı. Masa örtüsü de siyah. Siyah değil griydi.
O yüzden beğenmedim masayı da.
Masa düzeni çok karışıktı. Yani o kadar yoruldum ki hani yemek o anda yemek masada yemek olsaydı ben o yemeği görmezdim. O kadar karışıktı ki yani hani rengarenk siyah bilmiyorum gri falan sarı ne ararsanız vardı, beğenmedim.